Hiçbir iz kalmamış desem yeridir Hakan. Sevinmediniz mi?
O iyilik meleğinin burada olup bu sevince katılmasını ne kadar isterdim. Bakın, hiçbir iz kalmamış. Doktorun yaptığı estetik ameliyat ne kadar başarılı olmuş.
Allah'ım! Sana binlerce şükür!
Niçin? Niçin ağlıyorsun Leyla?
Sevinç gözyaşları bunlar. Bir gün anlatacağım her şeyi sana. O zaman bana hak vereceksin.
Sıhhi heyet günü geri dönmek şartıyla birkaç gün izinlisin delikanlı.
Sahi mi? Doktor izin verdi, duydun mu?
<laughs> Bak! <laughs> Bunları getirdim kaptan. Alandaki arkadaşlarımla hazırladık sana bu sürprizi. Şuraya bak. Şu güzelliği yeniden görmenin, bir ömür boyu görebilmenin hiç önemi yok mu sence?
Artık başımdan geçen o uğursuz kazayı unuttum Leyla. İçin rahat olsun.
Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım. Bazen gözyaşı oldu, bazen içli bir şarkı. Her anımı eksiksiz dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tadı, içimde durur aşkı.
Hani o saçlarına taç yaptım çiçekler, hani o güzel gözlü ceylanların pınarı, hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştı saçlarından baharı.
Hoş geldin Leyla.
Hoş geldin Leyla.
Hoş bulduk. Seninle konuşmamaya kararlıydık.
Ama yüzünü görünce affettik seni.
Ya.
Ben affetmedim.
Neden?
Sana büyük bir ceza hazırladık.
Aa, neymiş o?
Önce yanındaki arkadaşını tanıt bakalım.
Ben kendimi tanıtayım sizlere. Adım Hakan. Hava yollarında pilotum.
Ha, ben de pilotum dostum. Hem de ebedi pilot. Tam 3 defa Ay'a gittim.
Hadi Selim, bizim cezamızı söyle.
Dikkat! Suçlu biricik kraliçemiz Leyla ve yeni arkadaşımız Hakan. Cezaları gün ağarıncaya kadar dans etme.
Aa, nasıl olur? Ben yapamam o kadar.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Hay Allah. Böyle daha güzelsin Leyla. Demin o hüzünlü şarkıyı söylerken öyle mutsuz bir halim vardı ki.
Şu anda nasıl olmamı istiyorsun?
Neşeli, daha neşeli Leyla. Senin gibi bir arkadaş kazandığım için yaralandığıma memnunum Leyla.
Korkarım uzun sürmeyecek arkadaşlığımız.
Gitmekten tamamen vazgeçtin sanıyordum.
Ben gitmekten vazgeçtim Hakan ama götürmek isteyen çok inatçı.
Birazdan heyete giriyorum, sonra taburcu edecekler, doktor söyledi.
Biliyorum ama gene de Allah'a ısmarladık.
Gerçekten veda mı?
Veda Hakan, bu sefer gerçekten veda.